Dünyadaki bir adam, akıllı bir adam gölgeyi güneşe tercih eder. İnsanlar gölgeyi güneşe tercih ederken cenneti cehenneme tercih etmiyor. Bakın zeka seviyelerinin ne kadar düştüğüne bakın. Şimdi havalar sıcak. Şu anda esnaflar birileriyle konuşacağı zaman ne yapıyorlar? Gel gölgeye geçelim. Ben çarşıya ne zaman gitsem bizim esnaf kardeşler beni hemen gölgeye çekerler. Hocam gel çay kahve içelim, muhabbet yapalım, birkaç sorumuz var. Niye beni güneşe çekmiyorlar? Hocam gel güneşin altına geçelim, biraz orada bize sohbet yap demiyorlar. Hemen beni gölgeye, klimalı bir yere, gölgeli bir yere çekiyorlar. Orada muhabbet yapmak istiyorlar. Niye gölge? Çünkü güneş yakar. Güneş rahatsızlık verir. Belli bir saatten sonra beynini eritir. Beyindeki sıvıyı yok eder. Hayaller görmeye başlarsın. Halüsinasyon görmeye başlarsın. Bunlar bilimsel tespitlerdir. Dünyadayken her zaman yaz aylarında gölgeyi güneşe tercih ediyorsun ve ahirette cenneti cehenneme tercih etmiyorsun. Sen akıllı bir adam mısın? Değilsin kardeşim. Akıllı bir adam cenneti cehenneme tercih eder. Cehennemi cenneti tercih etmez. Hocam tercihi nasıl ortaya koyabiliriz? Namazını kılıyorsan cenneti cehenneme tercih ediyorsun. Namazlarını bir bir peşi peşine atlatıyorsan cehennemi cennete tercih ediyorsun. Yani güneşi gölgeye tercih ediyorsun. Sen akıllı bir adam değilsin. Mantıklı bir adam değilsin kardeşim.